Merhaba arkadaşlar. Burada sizlere Fasion seti tanıtacağız. Burada tarağımız var. Saçları taramak için böyle. Aslında buna benzer değil de başka taraklar da oluyor. Ama böyle taraklar da oluyor. Bu da tarağımız. Bu saçımızı düzleştirmek için arkadaşlar. Burayı kaldırıp saçımızı sokuyoruz. Böyle kapatıp çekiyoruz, oluyor. Burada da bir tane pembe tokalarımız var. İki siyah, bir pembe. Burada yelpazemiz var. Burada karton var. Ve kapaklı rujumuz var arkadaşlar. Kapaklı. Biz bunu Migros'tan aldık. Burada da parfümümüz var. Burasını sıkabiliyoruz. Burada aynamız var arkadaşlar. Bakın kendimi görüyorum. Burada da iki tane ojemiz var. Biri pembe, biri siyah. Burada da sesli saç kurutma makinemiz var.